Özellikle Suriye'deki ateşkes için bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'de bulunan tüm ülkeler, koalisyonun içindeki ülkeler, Avrupa Birliği, Obama, Putin, tüm ülkelerle ve liderleriyle e, gerek yüz yüze Çin'de, gerekse telefonla defalarca konuşarak gerçekten çok samimi gayretler sarf etmiştir. Sürekli temas içinde olduğumuz ülkelerin de gayretleriyle Suriye'de bir ateşkes oldu. Biz bunun kalıcı olmasını istiyoruz. Ama öyle görünüyor ki rejim özellikle bu ateşkese riayet etmek istemiyor. Dün akşam daha ateşkes ilan edilir edilmez rejim ateşkesi bozdu. Uyarılar yapıldı. İnşallah bu ateşkesin kalıcı olması için herkes üzerine düşeni yapar. Tek taraflı olmaz. Bunun takipçisi olacağız. Aynı şekilde bize tehdit oluşturan DAEŞ ve P Y D ile de mücadelemizi sürdürüyoruz. Mermileri gönderen, roketler gönderen DAEŞ'in temizlenmesi için Özgür Suriye ordusuna destek veriyoruz. Bu her şeyden önce bizim güvenliğimiz için şarttır. Uluslararası hukuktan e, kaynaklanan haktır. Ülkemiz içinde de huzuru bozmak isteyenlere karşı mücadelemizi sürdürüyoruz. Daha önce buralarda yaptığımız konuşmalarda sizlere hiç merak etmeyin, bu P K K'lıları ve yandaşlarını ve uzantılarını ve onun içine katılan D H K P C gibi diğer Marksist-Leninist terör örgütlerinin hepsini şehirlerimizden temizleyeceğiz dedik. Temizledik. Birçok şehirdeki operasyonları yakından takip ettiniz. Ama şunu da ekledik. Sadece şehirlerde değil, dağlardaki inlerinde de bulup temizleyeceğiz dedik. Şimdi onu yapıyoruz. Kalesi gibi gördükleri o dağlarda inlerine giriyoruz, tertemiz ediyoruz. İşte dün oralarda bayram namazını kahraman askerlerimiz, bu memleketin yiğit evlatları işte oralarda eda ettiler. Hiç merak etmeyin. Sonuna kadar içeride ve dışarıda onları da temizleyinceye kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunların öyle bir derdi yok ki. Bunların zaten esas hedefi Müslüman, inançlı, muhafazakar Kürt kardeşlerimizin inancıdır. Onları da Marksist, Leninist, ateist yapmaya çalışıyorlar.
Yapamadıklarında da zulmediyorlar. Önce oralarda daha önce sürgüne gönderiyorlardı. Şimdi hain saldırılarla bayramda bile Kürt kardeşlerimizi hedef alıyorlar. Bu kardeşlerin zaten Kürt vatandaşlarımızın kültürüyle, haklarıyla hiçbir ilgisi yoktur. Bunların kendi ajandası var. Böylesine bir durumda özellikle müttefikimiz olan ülkelerden gelen açıklamalar bizi hem üzüyor hem de sinirlendiriyor. Çok açık söylüyoruz. Biz terörle mücadele ediyoruz. Eğer seçilmiş bir kişi, bir belediye başkanı, bir milletvekili, bir belediye meclis üyesi, kim olduğu önemli değil, muhtar da olabilir. Teröre destek veriyorsa, efendim o kişi seçildi dokunulmaz olmaz. Seçilen kişinin görevi vatana millete hizmet etmektir. Teröristlere değil. Teröristlerin bomba döşemesine yardım ediyorsa bu belediye milletin parasını teröristlere harcamaktır. Ve oradaki belediyelerin hepsi işte çukur kazmada, oralara bomba yerleştirmede araçlarıyla, gereçleriyle, kepçeleriyle, kamyonlarıyla teröristlere yardım etmiştir. Ne demek efendim iddiasıyla? Her şeyden önce bu tür müdahalelerin usulü de kabul edilemez, yöntemi de kabul edilemez. Biz de birçok ülkeyle ilgili rahatsızlıklarımızı dile getiriyoruz. Mesela Amerika'da artan ırkçılık sadece İslam karşıtlığı değil, farklı renklere yönelik ırkçılıkta da bir hortlama var. İşte polis ne kadar insan öldürdü. Ama ben Washington'daki büyükelçime telefon açıp sen bir açıklama yap demiyorum. Bu endişemizi doğrudan Amerikalı muhataplarımıza kendimiz söylüyoruz. Bu işin nezaketi budur. Cumhurbaşkanımız Obama'ya söyleyebiliyor. Ben John Kerry'e söyleyebiliyorum. Başka rahatsızlıklarımız da var. Ama biz söylediğimiz zaman iç işlerine karışmak oluyor. Ama kendileri her türlü söyleme yetkisini kendilerinde buluyorlar. Kusura bakmayın, sizin hiçbiriniz Türkiye'nin patronu değilsiniz. Siz birinci sınıf, Türkiye ikinci sınıf değil. Türkiye ile ilişkilerinizi adam gibi yürütmek istiyorsanız Türkiye'yi eşit bir ortak olarak görmek zorundasınız. O Türkiye geçti. Ayrıca sizin büyükelçileriniz Türkiye'de bir vali değil, Türkiye'nin valisi değil. Büyükelçiliğini adam gibi yapacak, görevi çerçevesinde, Viyana Sözleşmesi çerçevesinde yapacak. Türkiye'nin valisi gibi davranmaya, davrananların hiçbirisine müsaade etmeyiz. Bunlara da izin vermeyiz. Herkes haddini, hududunu ve görevinin çerçevesini çok iyi bilir.
Önce elinizdeki teröristleri teslim edeceksiniz. Türkiye'ye teslim edeceksiniz. Şimdi hemen geçici tutuklama talebimizi gerekçesiyle gönderdik Amerika'ya. Beklentimiz Amerika'dan bu hain FETÖ'yü bir an evvel tutuklaması ve oradan halen Türkiye'ye mesajlar vermesini engellemesidir. Ondan sonra da yine ilettiğimiz ve ileteceğimiz delillerle Türkiye'ye iade edilmesi ve bu hain teröristin Türk yargısına teslim edilmesi. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Hiç merak etmeyin. İşte yurt dışına kaçanların bir kısmını getirdik. Diğerlerini de tespit ettiğimiz yerlerde getiriyoruz. Yunanistan'daki süreci de yakından takip ediyoruz. Yasal bir süreç var.
Azaldı, bu azalmış. Bak gömlek yok.